Sayın seyirciler, Denizli Belediyesi bildiğiniz gibi sokak hayvanlarının beslenmesi ve barınması ile ilgili geliştirdiği projelerle Türkiye'ye örnek olmuştu. Şimdi de keneyle mücadele anlamında böyle bir proje geliştirdi.
Denizli Belediyesi Sağlık Bakanlığı'nın keneyle mücadele konusunda öngördüğü şekliyle ilaçlamayı gerçekleştiriyor. Artık keneyle mücadele için yeşil alanların dışında sokak hayvanlarının beslenme ve barınma yerleri de ilaçlanıyor. Sağlık İşleri Müdürlüğü havaların iyice ısınmasıyla birlikte keneyle mücadele çalışmalarına da hız verdi. Kırım-Kongo kanamalı hastalıklara yol açarak ölümcül sonuçlar doğurabilen kenelerin yaşayabilecekleri alanlar ilaçlanarak riskler ortadan kaldırılıyor. Bu kapsamda yaklaşık bin sokak köpeğinin beslenme ve barınma ihtiyacının karşılandığı sokak hayvanları barınakları ilaçlandı. Denizli Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü Özcan Karet, sokak hayvanlarının barındığı alana gelerek köpeklerin sağlığı ve bakımı konusunda bilgi verdi. Karet aralarında hasta, yaşlı, sakat ve bakıma muhtaç sokak hayvanlarının da bulunduğu sokak dostlarının Denizli Belediyesi'ne ait Türkiye'de pek örneği görülmeyen beslenme odalarında misafir edildiğini ifade etti.
Denizli Belediyesi'nin e, sokak hayvanlarının beslenme odağında e, yaklaşık bin köpeğimizde parazit e, tedavisi yapmaktayız. Bu parazit tedavileriyle e, köpeklerde bulunan parazitlerin insanlara e, geçmesini engelle, engelliyoruz. Denizli Belediyesi iki bin on bir yılında en sağlıklı belediye seçilmesine e, seçilmesinin ardından iki bin on iki yılında da en çevreci, en temiz belediye seçilmiştir. Bu halk sağlığı alanında çalışmaları ön planda tutan, sosyal belediyecilik anlamında çalışmalarını sürdüren Denizli Belediyesi, e, kene mücadelesini de Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği gibi artık e, yeşil alanları ilaçlayarak e, kene mücadelesi yapmamaktadır. Çünkü kenelerin yaşam alanları mutlaka bir hayvanda e, devam etmektedir. Bu anlamda da yaklaşık beslenme odağımızda bulunan bin kadar e, köpeğimiz kene mücadelesine e, tabi tutulmaktadır ki etrafa kene yaymasın.